Başlatıyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Osman Dönmez. Arkadaşım Kerem Keklik'le birlikte bugün sizlere futboldan bahsedeceğiz.
Evet.
Ee, Arkadaşlar futbol on bir kişinin rakip on bir kişiye üstünlük sağlaması oyunudur. Amaç rakibimizden daha fazla gol atmaktır. Rakibimizden daha fazla gol attığımız takdirde kazanırız. Lig maçlarında üç puan alırız. Şampiyonlar Ligi gruplarında üç puan alırız. Eleme usulü maçlarda maçı direkt kazanırız. Amacımız topun rakip kale çizgisinin direklerin arasındaki kale çizgisinin topun tamamının geçmesidir. kırk beşer dakikalık iki yarı üzerinden oynanır. Ee, hakem gerekli bulduğu e, duraklamalarda kırk beş dakikanın sonunda ilk yarı ve ikinci yarıda da ekleme şansı vardır. Ekler. O, o zaman da oynanır. E, doksan dakikanın sonunda e, eşitlik bozulmazsa <clears throat> maç yüz yirmi dakikaya uzar. on beşer dakikalık iki yarı daha eklenir. Her yarı arası on beş dakikadır. E, tekrar e, eşitlik bozulmazsa seri penaltı atışlarına geçilerek e, kazananın belli olduğu bir oyundur. Müsabaka oyunudur. Kerem hocam.
Evet hocam, eee, Osman hocamızdan futbol hakkında biraz bilgi aldık. Şimdi ben hakemleri anlatacağım. Arkadaşlar dört tane hakemimiz bulunmaktadır. Bu dört tane hakemimizden bir tanesi orta hakemidir. üç tane yardımcı hakemimiz vardır. Ayrıca da iki tane VAR hakemimiz vardır. Hakemlerimiz oyunların kurallarını uygular. Diğer hakemlerle iletişime geçerek oyunu yöneltirler. Oyunun yeniden başlamasını işaret ederler. Oyunda herhangi bir olay veya müdah durumda müdahalede bulunurlar. Bu şekilde müsabakayı yönetirler arkadaşlar. VAR sistemi demiş olduğumuz video asistan referans denilen bir sistemimiz var arkadaşlar. Hakemle maçlarda hakemlerimizin gözünden kaçan veya görmediği bir pozisyonda VAR sistemimiz hemen devreye geçerekten kamera ve Bluetooth yardımıyla <clears throat> direkt olarak oradan hakemlere işaret edilir. Hakemler oradan bakarak pozisyona karar verir ve maç bu şekilde devam eder. Bu şekilde arkadaşlar sözü tekrardan Osman hocamıza devrediyorum.
Arkadaşlar futbolda bazı terimler vardır. Offside hepinizin bildiği gibi ya da bilmediği gibi. Touch, out, corner, e, penaltı, başlama vuruşu. Başlama vuruşu e, sahanın orta kısmından bir takımın topa dokunmasıyla başlar. E, offside tam başlamayayım. Touch'tan başlayayım. Kenar çizgisi, yani dikdörtgen bir sahanın uzun kenar çizgisinden, şimdi size sahayı da göstereceğiz. Uzun kenar çizgisinden topu e, rakip takımdan top çıkarsa biz kullanırız. Kullanırken iki elimizle topu tutarız, geriniriz, atarız. Ayaklarımız sabit kalmalı. E, out'ta rakip sahaya topu süreriz ve bizim oyuncularımızdan çıkarsa top, rakip kısa çizgisinden top bizim ayağımızdan çıkarsa out olur. Kaleci vuruşuyla başlar. E, corner eğer biz e, savunma tarafıysak ve top bizden e, bizim out çizgimizden çıkarsa corner olarak rakip köşe vuruşu kullanır. E, offside ise Ee, biz hücum yaparken rakibin sondan ikinci adamının arkasına bizim adam e, arkadaşımız, oyuncu topu pas atar ve biz onun sondan ikinci adamın önünde tutarsak o topu offside olur ve oyun durur. Oradan serbest atışla tekrar e, rakip takım oynamaya devam eder. Yani bizim hatamız bölünmüş olur. E, touch'tan bahsettik. Offside, penaltı. Penaltı rakip ceza sahası içerisinde yaptığımız kural ihlalıdır. Yani genelde faul olur. Ama bazen topa elle müdahale edersek o da yanlıştır. Top demişken topun ağırlığından da ben size e, bahsetmek isterim. Topun ağırlığı e, dört yüz on gramla dört yüz elli gram arası değişir. Topun çevresi ise altmış sekiz ile yetmiş sekiz, altmış sekiz ile yetmiş santim arasıdır. E, bu kadar.
Hocam isterseniz ben hemen saha ölçülerini alayım.
Tabii saha ölçülerinden bahsetmeme, bahset, bahsedelim.
Hocam saha ölçülerini şu şekilde arkadaşlarımıza gösterelim. Hocam şöyle alıyoruz. Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğumuz taş çizgisi doksan metre ile yüz yirmi metre arasında değişir. Şu şekilde görmüş olduğumuz bakın şöyle genişlik var. Sahanın genişliği kırk beş metre ile doksan metre arasında değişir arkadaşlar. Orta sahamızda bir çemberimiz var. O çemberimizin yarıçapı dokuz nokta on beş santimetre. Burada bizim ceza sahamız var. Ceza sahamızın direkle ceza sahasına kadar olan çizgimiz, yani şu çizgi on altı buçuk metre oluyor arkadaşlar. Tam kaleye paralel olan çizgimiz ise kırk metre üç santimetre. <clears throat> Kale ile penaltı noktamız on bir metre arkadaşlar. Penaltı noktası ile ceza sahasının içerisinde bulunan nokta dokuz nokta on beş metre.
dokuz nokta on beş santim.
<clears throat> Kale çizgisi ile <clears throat> direk arasındaki mesafemiz beş buçuk metre. Aynı şekilde ceza sahası ile kale çizgisi arası on bir metre arkadaşlar. Direklerimiz var bir de arkadaşlar. Direklerimizin uzunluğu yedi nokta otuz iki santimetre, uzunluğu ise iki nokta kırk dört metredir arkadaşlar. Kale çizgisine paralel gelen çizgi ise kırk nokta üç metredir arkadaşlar diyorum. Ve sözü tekrardan Osman hocama bırakıyorum. Hocam şöyle ayarlayayım kamerayı.
Ee, ben şimdi size biraz e, kartlardan bahsedeyim. Oyunu disipline etmek için sarı ve kırmızı kartlarımız vardır. Sarı kart orta halli faullerde, kırmızı kart ise aşırı şiddetli ve disiplinsiz davranışlar üzerine hakem tarafından oyunculara veya teknik ekibe verilebilir. Ee, kırmızı kartlarda çok aşırı faul yaparsın, sert girersin, küfür edersin, Farklı disiplinsiz hareketlerde bulunursanız kırmızı kartla cezalandırılırsınız.
Evet, yani sportmenlik dışı bir harekette bulunmamız durumunda kırmızı kart gösterir hakem. Kırmızı kartı gören oyuncu oyundan ihraç olur arkadaşlar. Ondan sonra hemen oyuncu değişikliğine geçiyorum. Arkadaşlar iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılında oyuncu değişikliği sayımız üçtü. üç defa oyuncu değiştirebiliyorduk. Bu sene İ F A B'ın yani Uluslararası Futbol Kurulu'nun değiştirmiş olduğu yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç futbol kurallarına göre beş defa oyuncu değiştirme hakkımız var. Hocam bu beş defa oyuncuyu kaç defada, beş tane oyuncuyu kaç defada değiştirebiliyoruz?
üç defa da değiştiriyoruz. Bunun amacı ise oyunun fazla duraksamamasıdır. üç defa da beş oyuncu nasıl değiştirilir? Bir defa üç kişiyi de alırsınız. Sonraki iki seferde birer kişi de alabilirsiniz. Bunun farklı kombinasyonlarını da demen, deneyebilirsiniz. Futbol hakkında size anlatacaklarımız bu kadar.
Evet hocam, teşekkür ediyoruz. Değerli Sayın Osman hocam. Bu konuşma için size teşekkür ediyorum.
Sağ olun Kerem Hocam. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Beğenip abone olup yorum atabilirsiniz. Tekrar böyle videolarımız gelsin istiyorsanız yorumlarda bunu belirtmenizi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.